Evet, Mera'ya geldik beyler. Bugün Mera full. Ama maalesef kimse de balık çekemiyor. Ve kayınçom bir efsane avcı yine çekemedi.
Lan makro.
Ne oldu kayınço? Karıştı mı?
Biraz sonra sıra yirmiye yakın olan daha avantajlı oluyor.
Oraya girer miyim emin değilim.
Ya az önce ben yavaş yavaş alan içindeyim. Böyle kaya kaya kaya. Ha, tam dedim öyle deli geçti. Zaten şey hemen yakınında vuruyor.
Evet, yakında vuruyor abi.
Yakında vuruyor.
Abi ben şimdi aldım, biraz önce limonla aldım abi. Lokmalık. O bir büyük gelir abi ya.
Öyle mi?
Aha. Şimdi aldım ben biraz önce.
Şu an var.
Arkadaşımla sordum ne aldın diye.
Bakayım verebilirim.
Ben çantada
Hatta birini almadıysam aldım. Evet. Şimdi de bir daha aldım abi.
Hadi hayırlı olsun.
Allah razı olsun abi, sağ ol. Arkadan almışız ama ters bir durum bu.
Çok büyük de değil bu ama.
Öyle abi, hep burada boylar böyle.
Yok şey diyorum, maketleri diyorum.
Hani onu diyeceğim ben de, maketler böyle abi. Ba- İstersen bakabilirsin.
Bir boy küçüğü var bende şöyle bir şey. Bir de aynı be. Büyük boy.
Şimdi biraz burada akıntı azalmış.
Ha.
Buradan da çıkıyor yani abi.
Ben aslında değişik bir şey deneyecektim. Aklımda var ama o tabii çok
O büyük raparalar şu an iş yapmaz abi ya. Burada bunu aldı mı?
yok, çok çok büyük sayılmaz.
Tamam abi, deneyebilirsin, sıkıntı yok.
Yok yani doksanlık yok yanımda. Bu kadar. Tutmasak da olur be.
<laughs> Zevk abi ya. Bismillah.
Görünmez hale geldi. Şeyde karşıya gittim ilk önce. Vaniköy şey Kanlıca daha doğrusu. Maket alacaktım arkadaşlar Kandırma'da.
Hmm.
Kandırma Park'ta inanılmaz durağan su. Dur, böyle durağan ama leş gibi içinde gümüş istavrit kaynıyor.
Hmm.
Yani Rapala'yı görse yüzüne bakmaz balık. Yem kaynıyor yani orada.
Aynen abi.
Yine öyle abi.
Değil, değil mi?
Merkez olur.
Şu an burası da öyle değil mi?
Bugün çok iyi.
Evet. Sabahtan gelmek lazım.
Ama maalesef burada atılmıyor abi işte. L R F burada atılmıyor. Ne oldu kayınço, aldın mı?
Yok. Mikro deniyorum ya.
Mikro ne deniyor?
He?
Bakayım. Ha, güzel, tamam.
Bakayım mı? Biraz sakat diyor ama bir şey.
Ne oluyor lan?
Harika. Koptu.
Ulan. Şuna lan. <laughs>
Benim düştüğüm duruma düştü.
Bu ne lan? He? Yazık lan hayvana.
Bir dakika.
Çıkart lan şunu, şey öldürmeden atabilir miyiz?
Kamera açık mı enişte?
Açık.
Bir çekseydin ya.
Neyi çekeceğim oğlum?
Ordinarius.
<laughs>
<laughs> Abi büyük balıkçı ya, görüyorsun. Kaçmıyor abi adamdan.
Bizi yetiştiren Ordinarius.
Maşallah yakında mı alıyorsun onu?
Aynen yakında geldi abi.
Yakında geliyor.
Ha yakında geldi abi.
Hadi hayırlı olsun abi, sika yaptın <laughs> dedim ben sana.
Sağ ol abi. Elinde ya evet.
<laughs> Yok abi sana yok vallahi sana.
Al bunu vereyim lan sana. Vallahi bak.
Abi ben yılda bir kere çıkıyorum.
He.
Ya bu var ya o kadar şanslı ki abi.
Doğrudur ya.
Haftanın üç günü geliyoruz. İki tane üç tane alıyoruz.
Ulan.
Bu yılda bir kere geliyor, üç tane balık alıyor.
Göster bakayım İlyas abi ya. King İlyas mahvetti. Katliam yaptı. Abi inanmayanlara şu balığı bir gösterelim. Nerede? Ordu bildiğin gibi değil Ordu. Adam katliam yaptı. Burada bir kıyım var.